Milyoner'de Süper Lig heyecanı başladı. Canlı bahis ve özel bahis seçenekleriyle sen de heyecana katıl.
Sporda eğlencenin ilk adresi Milyoner.
Hocam ters köşeye hoş geldiniz.
<laughs> Şaka mı bu? Şaka mı bu? Kimsin sen oğlum? Bu kim? Kim bu? Bir daha.
Hocam biliyorsunuz Fred Can benim amcamın oğlu. Kendisi hasta. Yerine kademesine ben girdim bu hafta. Sadece bir haftalığına sizin dış sesiniz olacağım.
Ha ben dedim yani bu Fredcan'ın sesi değildi. Onun için şok oldum. Nesisin sen? Halasının çocuğu mu?
Amcaoğluyuz, kuzen oluyoruz hocam.
Al. <laughs> Çağrı. Oğlum siz sülalece Voleplus'ı şey mi yaptınız? Ne yaptınız? İşgal mi ettiniz ya?
Oho ne vole Plus'ı hocam?
Hocam nerede olduğundan haberin yok.
Aşk olsun. Nerede olduğundan haberin yok. Artık Neo Spor'dayız hocam.
Aa ne? <laughs> Ne? O da mı değişti?
O da değişti.
Fredcan değişti. Voleplas değişti. He?
Sen gelecek ama.
Fredcan gelecek.
Bu Erdi ile bu Çağrı niye? Siz ikiniz niye değişmiyorsunuz? Kalkın buradan, sizi de istemiyorum. Yepyeni bir programa başlayalım ters köşeye. Allah Allah. Aa, peki ne için ben... Vallahi kafa... Sen hakikaten espri mi yapıyorsun? Fredcan'ın şeyi misin, yeğeni misin hakikaten?
Hocam gerçekten Fredcan'la biz kuzeniz. O benim amcamın oğlu oluyor.
Kuzensin.
Biraz hasta. Bu hafta bizle beraber olamayacak. Beni aradı. Dedi ki Apo Hoca ile program yapıyoruz her hafta. Git sen kadememe gir. Bu haftalığına böyle olsun dedi.
Ha, anladım.
Siz de uygun görürseniz artık ama başladık.
Tabii mecbur yapacak bir şey yok da inşallah haftaya sen hastalanırsın da öbür kuzeniniz gelir.
Uygun da sormadık size. Artık. İnşallah.
Siz bunlar sülalece oh bu işi gaz verme işi sizin sülalenin mesleği mi?
<laughs> Aşk olsun abi.
Aile mesleğiniz mi?
Severiz. Çok severiz.
Arkadan gaz vermek.
<laughs> Arkadan gaz verme konusunda.
Aa güzel. Dur bakalım dur. Şimdi sen peki sana ne, senin ismin ne? Sen de şimdi kendini söylemeyeceksin değil mi, öyle mi? Sır mı siz sülalece?
Bizde evet isim söyleyemiyoruz maalesef.
Niye?
Fredcan
Siz dolandırıcı bir aile misiniz? Nedir yani siz meşhur musunuz?
öyle kalsın diyoruz. Çok sevmiyoruz.
Türkiye'de bilinen bir aile misiniz siz?
Yok estağfurullah ne demek.
Niye söyleyemiyorsunuz ismini? O da bir.
Hocam siz bir isim takın bize. Fredcan'a taktınız. Bana da bir isim takar mısınız?
Takarım. <laughs> Benim zaten en iyi şey yaptığım iş isim takmaktır.
Evet.
İsim takmaktır. Sana da şey diyeyim ben. Yeni moda olsun bu. Ne o bizim o yeni o çığımız var ya, uçurtma. Maxi. Maxican. Nasıl?
Süper.
Fredcan, Maxican. Şimdi moda Maxi abi. Maxi. Tamam Maxican. Hadi başlayalım Maxican. Neo Spor çok güzel yayınlar yapıyor. Ben de Neo Spor hemen oraya abone oldum. İzliyorum Neo Spor'u.
Ama Voleplus'tan da alışkanlık ya, vazgeçemiyorum Erdi. Çünkü şey gibi anılarımız var, bravo. Barış Manço'nun bir şarkısı vardı yani. Barış Manço'nun muydu o?
Hangisi hocam?
Ellerimle büyüttüğüm, solar iken dirilttiğim, çiçeğimi kopardılar. Hani yani sus sen. Ay sesin çok çirkin. Ay verdim. Çok çirkin sesi. Yan bu şarkı uymadı mı buna? Ama Allah var. Vole Plus'ı ellerimle büyütmedim mi? Değil mi? Hatırlıyor musunuz?
Evet.
He? Sen nereden hatırlıyorsun be? Yalancı.
Bana amcaoğlum söylüyordu.
Amcaoğlun söyle. Amcaoğlun da geveze zaten.
Amcaoğlum söylüyordu bana.
Her neyse. Dur bakalım. İlk pro. İster misin ben bunu beğeneyim? Bununla devam edelim. Bunun amcaoğluna yapalım Fredcan'ı. He? Adam satmak benim işim. Hadi hadi. Hadi futbola girelim.
Amcaoğlumu yedirmem.
Futbola girelim.
Amcaoğlumu yedirmem.
Futbola girelim. Erdi müsaade et. Aa, bu var ya, yol versek buna var ya konser verir he. Oğlum senden bir şey olmaz. Şarkı söyleme. Yasak. Evet. Bekliyorum Maxican.
Hocam Fenerbahçe Lille'le berabere kaldı ve Avrupa Ligi'nde yoluna devam edecek. Genel bir yorum almak istiyorum. 2 Lugano, 2 Lille ve 1 Adana Demirspor maçları oynadı Fenerbahçe. Sen nasıl gördün Fenerbahçe'yi? Artısı eksisi şu an neler Fenerbahçe'nin?
2 Lugano, 2 Lille, bir Adana Demirspor maçında en iyi futbol oynadığı bu 5 maçın en iyisi son maç. Lille maçı. Son Lille maçı bana göre eksiksiz futbol oynadı Fenerbahçe. Şöyle eksiksiz futbol oynadı. Rakip Lille hakikaten iyi bir takım, güçlü takım. Ligleri başlamadığı halde belli potansiyelli bir takım. Ve Fenerbahçe bu maçta, şimdi ben bugün Türkiye'de Fenerbahçelisinden hariç, Fenerbahçe'nin zaten %99'u benim sorumun cevabını şıp diye söyler. Galatasaraylısı, Beşiktaşlısı, Türkiye'deki bütün futbol severlere şu soruyu sorsam, size de sormuş olayım. Fenerbahçe'nin en etkili, en Fenerbahçe olduğunda ya da olmadığında en fazla etkileyen futbolcusu kimdir? Ben
Fred.
Fred. Bak bunu kime sorarsan Fred der. Bak Fred, hatta Mourinho'nun kendisi değil mi? İtiraf etti.
Çok özlüyorum dedi.
Özlüyorum dedi.
Evet.
İki. İkinci kim önemli dersem kim ne dersiniz?
Ferdi.
Bura bak, aferin. Yemin ediyorum NEO Spor izleyenleri, yemin ediyorum bunu çalışmadık. Yani ben sorayım siz Ferdi deyin, Fred deyin demedik. Bak yemin ediyorum. Bak herkes diyor. Çünkü neden? Bu gerçek. Değil mi? İki tane etkili, yani en etkili dersin. Fenerbahçe'nin iyi oyuncuları var. Tadic, İrfan Can Kahveci, şimdiki yeni Maxima. Değil mi? Ya var, var ama en etkili diye bir sıraya yaz dersen Fred dersin. İki, Ferdi. İkisi de yok. Bak Lille maçında ikisi de yok.
İki oyuncu demek, hele bu şekildeki iki oyuncu demek takımın %40'ı demektir ha. Takımın %40'ıdır. Yani o gün sahada sağlıklı Fred'le Ferdi'nin olduğunu da düşünün son Lille maçında. Bamba ona rağmen oyun üstünlüğü, pozisyon üstünlüğü, fiziksel üstünlük hep Fenerbahçe tarafındaydı. Fenerbahçe ağırlıklıydı. Ve maç kazanılamadı. 1-1 bitti. Kaybetmedin de maçı. Turu kaybettin ama Fenerbahçe maçı kaybetmedi. Maç 1-1 bitti. Ama turu kaybettin. Şimdi bütün bunlara bakınca Fenerbahçelerin çok takımdan ve hocalarından ümit var olması gerekirken öyle bir psikolojik durum var ki Fenerbahçe camiasının üstünde. Buna sevinemiyorlar ya da insanlar bu umut var durumu ilerisi için idrak edemiyorlar. Bunu da gayet normal karşılıyorum. Çünkü işte 10 senedir şampiyon olamamasının verdiği üzüntü, sıkıntı, stres ve 15 senedir, 16 senedir de Şampiyonlar Ligi'ne katılmama olayı Fenerbahçelilerin bugün olmadı ama ileride olur düşüncesini elinden almış vaziyette.
16.
Artık bu hisleri insanlar yaşayamıyor. Bu çok önemli bir şeydir yani. Onun için ben insanlara burada şey yapmıyorum. Hani mantıklı düşündüğümde ya kardeşim iyiye bak. Daha lig yeni başlamış. Önünde UEFA Avrupa Kupası'na kaldırsın. Orada bir şeyler olabilir. Bu takım yapabilir. Bunu gösteriyor. Ligde de çok ümit var bir iş olabilir bu sene. Bunu gösteriyor hocasıyla falan desen insanlara bırak abi ne zaman olacak ya falan diyesi geliyor insanın. Ve bu kadersizlik diyelim, bahtsızlık ne zamana kadar sürecek? Maç sonu yayınında Vole'de Önder Hoca ile yaptığımız programda ben şöyle girdim. İzleyenler bilir. Dedim ki Fenerbahçe laneti, Fenerbahçe uğursuzluğu. Artık böyle şeylere ben inanmaya başladım. Hayatım boyunca batıl itikatlardan nefret ederim ve uzak durmaya çalışan bir adamım. Artık ben batıl itikat sahibi bir insanım. Batıl itikatlarım oluştu benim. Bir şey olur Fenerbahçe, bir şey olur Fenerbahçe burada başına bir şey gelir diye seyrediyorum maçları ve öyle oluyor. Bir şey olur. Bu maç öyle izah edilir. Bu maçta teknik analiz falan kasmak tamamen futbol yorumcularının şeyidir. Mesai doldurma, <laughs> iş doldurma. Futbol yorumcusuyum. Tabii ki bir şeyler söyleyeyim. Ne diyeyim? Ön alanı baskılarını yapamadık. <laughs> Zaman geçtikçe takım fiziksel olarak düşüş yaşadı. Sağ koridorlar kapanamadı falan filanla, anladın mı? Günü geçirecek. Kardeşim mecbur değilsiniz ya bir şeyler anlatacağız diye böyle kasmaya. Görenler gördü maçı. Şunu söyleyeceksin kardeşim. Bu ayıp bir şey değil. Tanrı istemedi kardeşim. Allah istemedi. Yani bu buradan bu çıkar. Bakın maça.
Haksız mıyım? Mesela
Müslüm Gürses'in şarkısı gibi Tanrı istemezse şarkısı vardı.
bravo. Evet.
Ona benziyor.
Güzel şarkıdır. Şimdi bak kardeşim. Niye söylüyorum bunu? Rakip takımın kalecisini beğendiniz mi? Maxican mesela beğendin mi sen? Rakip takımın kalecisini.
Kaleci çok iyi kaleciydi.
Beğendin mi bu maçta performansını?
Evet. Evet.
Sen Çağrı?
Evet tabii.
Sen? Müthiş oynadı değil mi? He? Müthiş oynadı adam. Peki iki top direkten döndü mü?
Döndü.
Hem de yalandan değil. Bazı toplar direkten döner, o yalandır biliyor musun?
Evet.
Hani böyle havadan böyle eşape gelir direğin üstüne vurur. Sen onu şey zannet ya da çaprazdan vurursun. Zaten geçecek yer yoktur. Direğin yanına çarpar, avuta çıkar. Direkten topumuz döndü. O hikaye öyle bir şey değil. Fakat bu harbi döndü. Donk diye böyle gol olacak. Biri üst direğe vurdu döndü. Bir tanesi de yan direğe vurdu yani. Bu adam 3-4 tane de müthiş şutlar çıkardı. Djiku'nun, Szymański'nin, Mert Hakan'ın kaleci. Peki daha ne olacaktı? Mahalle takımıyla mı oynuyorsun? Ya bu kadar pozisyona bir de Ferdi'siz Fred'siz giriyorsun. Peki başka bir şey daha soralım. Bu soruları ben size soruyorum da sohbetimiz olsun diye. Çünkü tek burada deli gibi tek başına insan üst üste konuşamaz. <laughs> Deli gibi deyince niye gülüyorsun oğlum? <laughs> Deli gibi yani benzetme yapıyorum. Ben deli falan değilim. Sağlıklı bir adamım. Bu da söylüyor söylüyor sonra estağfurullah diyor. Bak kafamı karıştırdı gene ya. Şimdi şunu da soralım izleyenlere. O gün kalede Livakovic olmasa idi, ben olsaydım kaç kaç biterdi maç?
2-1 yenilirdik.
Bir tane
Hangisini? Bir tane hangisini yerdim?
Bir tane o kucağına geleni sen yumurtlardın.
Kucağıma geleni yumurtlardım. Niye? Benim çok ayaklarım açık mı? Aradan mı geçerdi?
<laughs> Ne bileyim sana. Yani sordun işte. Sordun söyledim. Ne istiyorsun?
Kucağıma geleni yumurtlardım.
Yumurtlardım.
Mesela sen kucağına geleni yumurtlar mıydın?
Ben 60 yaşında mıyım senin gibi?
Yumurtlamazdın. O zaman seni diyelim.
o
Peki kalede ben değil de Livakovic değil de Çağrı oynasaydı. Kaç kaç biterdi bu maç?
iki türlü de 1-1 ya.
1-1 değil mi?
Penaltıdan golü yerdiniz. Tamam işte.
Aferin, ben seni sevendim. Haftaya Fredcan amca kuzenin gelmesin. Seni sevdim ben. Aferin Maxican. Vallahi sesin daha da rahat. Bunun sesi de bir tuhaftı ya bu Fredcan'ın. <coughs> Haftaya gelince canım ciğerim neredesin seni özledim diyebilirim değil mi?
<laughs> Tabii tabii.
Beni biliyorsunuz. <laughs> De bak ne güzel söyledi Maxican. 1-1 biterdi değil mi? 1-1 biter. Yani ulan şu Livakovic son anda kurtardı ya da iki tane etkili şutları var, yandan avuta gitti. Bir tanesi de dediği gibi Çağrı'nın kucağına geldi. Ancak tabii belki ben yani yaşlıyım falan belki kaçırırdım apış aramdan olur o bilmiyorum. Ama sağlıklı bir genç çocuk kalede olsaydı maç 1-1 biterdi.
Adamların tehlikeli atakları vardı, iyi çıkıyorlar, topu iyi çeviriyorlar ama net gol pozisyonuna dönüşmedi. En net pozisyonları bana göre ilk yarıdaki şutları ölümüne atladı. Şeyden döndü. Djiku'dan. Gol olurdu o. Çıkaramazdı onu kaleci. O goldü yani. Ve en tehlikeli atakları o. Kalecilik bir şey olmadı. Fenerbahçe'nin saydığım pozisyonları var ya. Kalecinin kurtardığı en az 3 tane müthiş şut var. 2 tane de direkten dönen var. Kaleci de çaresiz. Buna rağmen olmadı. Bütün bunlar tekrar ediyorum. Fred ve Ferdi'siz oldu. Fred ve Ferdi'siz oldu. Bu Fenerbahçe takımının çok iyi olduğunu gösterir. Mourinho'yu da şimdi şöyle geliyor. İnsanlar bir de artık bu oyunlara da son verelim. Özellikle Fenerbahçelilere sesleniyorum. Bak bu oyunlara gelmeyin ha. Çok oyuna geliyorsunuz. Anlıyorum niye geldiğinizde. Çünkü 10 yıl şampiyonsuzluk hasreti artık insanların burasına geldi. Her türlü manipülasyona açıktır Fenerbahçe taraftarı. Bunu da yadırgamıyorum. Normal. Ama bu kadar manipülasyona açık olmayın. Toparlayın kendinizi. Bu takımın Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe takımının Fenerbahçe taraftarına çok ihtiyacı var. Müthiş bir de stat ambiyansı vardı. Bu ara takımı kutluyorum ben. Evet elendi. İyi oyun. Hocayı kutluyorum. Yapılabilecek bütün hamleleri yaptı. Gerekli bütün hamleleri yaptı. Ve yıllar sonra belki de en etkili tribün performansıydı. Çok beğendim Fenerbahçe taraftarını. Şu anda sallamak moda oldu. Kadıköy eski havasında değil. Şarkılar şöyle oluyor falan ama bu maçta hiç vazgeçmediler. Maçın son dakikasına kadar, sonlarda geldi gol zaten. Değil mi? Son dakikasına kadar hep takımı maçın içinde tuttular. Taraftarın da burada çok şeyi var. Ama manipülasyona açık gelmeyin. Şimdi ne oluyor? Maç bitiyor. Fenerbahçeli olmayanların gazı başlıyor. Mourinho'yu bunun için mi <clears throat> lig için mi getirdiniz? Mourinho sen ligi geçeceksin abi falan filan. Bir değersizleştirme Fenerbahçe'nin hocasını. Fenerbahçeliler de buna manipülasyonu açıklar ya, açık haldeler artık. Hemen atlıyorlar. Satın alıyorlar. Bunu rakip takım taraftarları yapabilir. Hatta bunu rakip takımın futbol yorumcuları da başladılar yapmaya. Yani adam Fenerbahçeli değil aslında. Yorumcu, objektif, yalan. Buram buram adam Galatasaraylı, Beşiktaşlı belli. O da başlıyor manipülasyona ekranlardan. Anladın mı? Ya Mourinho işte lig için mi geldi? Burayı geçmeliydi falan filan. Bak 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 bak. Fenerbahçe evet tabii ya hakikaten ya falan filan. Sanki adam bir hata yapmış, bir şey yapmış. Bu hatalar sonucu Fenerbahçe paramparça olmuş, hiç oynayamamış, ne pozisyon üretmiş, mahkum olmuş falan filan. Adam bir antrenör, gazları da şu, araçları da şu, manipülasyon araçları.
İsmail Kartal olsaydı eleştirirdiniz. Mourinho'yu eleştirsenize hadi bakalım hadi. Hadi görelim. Yemiyor değil mi? Bak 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 bak. Tabii biz amatöre. Hani milleti bilmem de ben amatörüm ya. Şimdi bu gaza gelip Mourinho eleştirisi yapacağım. He olur olur. Ben oğlum 60 yaşındayım. Adım Abdülkerim Durmaz. Doğum yerim Karagümrük. Ben bu gazları 50 yıl önce veriyordum millete. Gaz verecek. Mourinho'yu korkuyor musun? Ya ben Mourinho'dan ne korkacağım ben? Mourinho beni mi dövecek? Ben Mourinho'na yüz yüze bile gelmem. Çünkü ben şeye gitmem, tesise gitmem. Nereden görüşeceğim ben Mourinho'yla? Adam bir şey yapsın da eleştireyim. Adam bir şey yapmamış, adam iyi yapmış. İyi işler yapmış, iyi hamleler yapmış. Adamı eleştirecekmişim takım elendiği için. Eleştirmeyince de İsmail olsa eleştirirdin. Ben İsmail'i eleştirmedim. Bir maç hariç. Olympiakos'taki maçta, oradaki maçta 3-0 olmasının neticesi kenarda 3 oyuncuyu gereksiz yere rotasyonla oturtmasıdır. İşte Ferdi, İsmail Yüksek, Fred değil mi? 3-0 olunca üçünü birden oyuna attı. Üçünü birden oyuna atıyorsan niye dedik kardeşim bu adamlarla başlayamıyorsun? Biz Olympiakos'a elendik. Budur. Aynı şeyi Mourinho yapsın, Mourinho'ya da söyleriz. Ama durup dururken ortada hiçbir şey yok. Hadi bakalım bir Mourinho eleştirisi yapayım ben. Niye? Çok reyting kalır Mourinho eleştirisi. Dedi ya adam Mourinho. Beni gazetecilere, basın toplantısında beni eleştirirseniz sakınca yok. Ünlü olursunuz dedi. Eleştirin dedi, ünlü olursunuz dedi. Kime dedi? İşte bu tiplere. Gaza gelip anladın mı? Abi Mourinho'yu sen eleyeceksin diyenlere diyor. O herkese demiyor. Mesela ben üstüme almıyorum. Ben üstüme niye alacağım ki? Çünkü ben ünlü olma gibi benim bir sorunum yok. Niye yok?
Ünlüsün zaten.
Ah aferin, ünlüyüm ben zaten.
Zaten ünlüsün.
Sokağa çıkıyorum, yürüyemiyorum. Voleye bile maske takarak geliyorum. <laughs> Bak buna kimse inanmadı değil mi? Ya, her neyse yok. Allah var yani insanlar teveccüh gösteriyorlar yolda, tanıyorlar, ediyorlar. Zaten benim öyle bir durumum yok. Ben çünkü 22 yaşından, 20 yaşından, 30 yaşına kadar zaten İstanbul'da sokakta yürüyorum. Türkiye'de de zor yürüyordum. Fenerbahçe'de futbol oynadığım dönemler. A milli takımda Fenerbahçe'de top oynadığım dönemler. Ben zaten o duyguları yaşamışım. 60 yaşından sonra ben ünlü olsam ne olur ya? Beni kim alır artık? Ben evden çıkmıyorum. Tamam teşekkür ederim Erdi. Erdi uyuyor musun sen? Ben de ona... <laughs> Erdi uyuyor galiba değil mi? Ben de onu anladım. Anladın mı? Yani adam işte bu ünlü olma çabasındaki insanlar Mourinho'ya durup dururken çatarak bir şey yapmaya çalışıyorlar. Haklı adam. Bak Mourinho bir görelim. Bir şeyler yapsın. Bir hata, bir oyuncu, yanlış bir oyuncu değişikliği, yanlış oyuncu tercihleri yapsın. Fenerbahçe bu yüzden puan maç kaybetsin. Bak bakalım eleştiriyor muyuz, eleştirmiyor muyuz? Adam bir şey yapmamış adam. Bu oyundan memnun değil olmayan, Lille maçındaki oyundan memnun olmayan, oyuncu değişikliklerinden memnun olmayan, takımın motivasyonundan, ruh halinden memnun olmayan Ya Fenerbahçe düşmanıdır, tamam mı? Fenerbahçe alerjisi vardır. Tamam mı? İyi niyetli olamaz. Ya da ahmaktır. Ahmağın önde gidenidir. Ahmak, ahmak. Bak açık söylüyorum, ahmak. Nereye baktınız oğlum? Hangi maçı seyrettiniz? Ahmak insan topluluğu. <laughs> Yani hakikaten artık komik. Yani sizin gönlünüz olsun diye durup dururken birilerini mi çatacağız? Birilerini mi eleştireceğiz? Gönlünüz olsun canım sizin, hadi bakalım. Allah Allah. Onun için evet çünkü ben neye kızıyorum biliyor musun?
Hocam çok sinirlendiniz.
Bu gazlara gelenlere kızıyorum. Bu gaza geliyorlar ya Fenerbahçelilerin. Çoğu bu gaza geliyor. Mourinho abi, Mourinho tabii ya, bak eleştirmiyorsunuz. Eleştirin abi. İsmail olsa yere vurmuştunuz. Ha, ayrıca İsmail'i yere vuranlar da var. Onlar da günah çıkarmasınlar yani. Biz geçen sene bu gene buralarda bu vole ekranlarında özellikle ben ayrıca televizyonlarda da İsmail hata yaptıklarında tamam ama millete de ona öyle ağır salvolardan kazağına mazağına duruşuna laf edenlere de en ağır ağzının payını verdim ben. Yani öyle İsmail Kartal'a falan filan sallamayanlardan biriyim yani, öyle anlatıyor musun? Şimdi de şey yapıyorlar yani, onu kullanarak Mourinho'ya da dalın. Mourinho'ya da dalın. İlk önce de Fenerbahçe taraftarının bir kısmı dalmaya başlıyor. Manyak mısınız oğlum siz? Bir şey olursa dalınır. Herkese dalınır. Kimse öyle şey değildir yani, böyle aa falan yok. Hele hele televizyon stüdyolarından, YouTube'daki bu işte stüdyolardan dalmak, sallamak dünyanın en kolay işi. Söylerim, çıkar <laughs> giderim. Kim bana ne yapacak yani? Kim? Öyle bir şey yok. Benim bir derdim de yok. Değil mi? Yani korkacağım. Ne olacak? Ne olacak? İşimden olurum. Olsam ne olur oğlum? Ben 60 yaşındayım. Dünya kadar servetim... Pardon. <laughs> Eyvah!
Allah söyletti.
Eyvah!
Allah söyletti hocam.
He?
Allah söyletti.
Değil mi? Eyvah! Yakalandık. Her neyse. Yani. İşte böyle. Onun için tekrar ediyorum. Mourinho her şeyi yaptı. Fenerbahçe takımı o gün sahada olan bütün oyuncular gireniyle çıkanıyla her şeyi yaptı. Taraftar her şeyi yaptı. Olmadı kardeşim. Olmadı. Olmadı. Vermeyince Mahmut neylesin Sultan Mahmut. Olmadı. Olmadıysa yenisine bakacaksın. Lig başladı. UEFA Kupası başladı. Onun için bu hafta sonu Göztepe maçı çok önemli Fenerbahçe açısından. Bu ruh halinden Mourinho özellikle oyuncuları nasıl kurtarır? Çünkü büyük bir üzüntü var şu anda.